Arkadaşlar Milli Mücadele dönemi Mudanya, Lozan, oradan sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi Lozan Konferansı'na katılan Türk heyetindeki temsilcilerden biri değildir? Lozan Konferansı'na çocuklar yirmi otuz kişi katıldı. Yani basın mensubu katıldı, katipler katıldı. Onların hepsini bilmenize gerek yok ama İsmet İnönü, Rıza Nur, Hasan Saka'yı kaçırmayacaksınız. Bunlar delegasyon olarak, baş delegasyon olarak katıldı. Bunların başında ise İsmet İnönü vardı. İsmet İnönü Dışişleri Bakanı olarak Lozan'a gitmişti. E, ki İsmet İnönü Dışişleri Bakanı olmadan önce Dışişleri Bakanı Yusuf Kemal Tengirşenk'ti. O istifa etti, yerine İsmet İnönü geçti. Hasan Saka doğru. Gençler, Rauf Orbay Mondros'u imzalayan kişi Misak Milli kararlarında alınırken o Felah Vatan grubu kurulmuştu. Felah Vatan grubunun başındaki kişi. E, aynı zamanda Erzurum ve Sivas Kongresi'nde Mustafa Kemal'in yanındaki arkadaşı. Fakat o Cumhuriyet döneminde araları açılacak tabii ki. T C F'nin kurucularından ve e, İzmir Suikast davasında yargılanıp ceza alanlardan olacaktır. Refet Bele de Mustafa Kemal'in arkadaşı. E, Mustafa Kemal Doğu Trakya Valiliğine Mudanya'da Refet Bele'yi atamıştı. Aynı zamanda Refet Bele Batı Cephesi e, komutanlığı oluşturulurken, yani düzenli ordu kurulup komutasına İsmet İnönü getirilirken Batı Cephesi'nin güney kanadı Refet Bele'ye verildi ama güney kanadı şey Refet Bele Batı Cephesi komutanı olmadı. Batı Cephesi komutanı İsmet İnönü, güney kanadı Refet Bele'nin emrine verildi. Ali Fuat Cebesoy o şey Yeni Türk Devleti'nin ilk büyükelçisi Moskova'ya gönderildi. Mustafa Kemal'in sınıf arkadaşı İstanbul Harp Okulu'ndaki. Bu da T C F'nin kurucularından, aynı zamanda hatırlayın Batı Cephesi Umum Kuvayi Milliye Komutanlığı getirilmişti. Yusuf Kemal Tengirşenk Yeni Türk Devleti'nin ilk iktisat vekiliydi. Ama sonradan Dışişleri Bakanlığı görevine getirilmişti. Burada Hasan Saka doğru.